Gel dur çekme sen kendi önce adım. Dur ben tutuyorum gel. Gel. Az daha yürü.
Yürü.
Şimdi dön arkanı otur.
Otur.
Oranı ver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çekiyorum abi.
Sağ ol senin de. Yani doğru da. Görmüştük. Şimdi eşyalar geldi oraya.
Evet. Abi, abi gördüğümüz yere mi sende?
Heh, evet.
E tamam.
Heh, oraya gideceğiz.
Tamam.
Tamam.
Oldu.
Kaldır teyze. Hoppa yavaş. Bir, iki, üç. Hadi.
Ya Allah. Ya Allah.
Tamam, tamam abi.
Ev isterim. Ev isterim, ceyran isterim. Bulursanız giderim dedim. Ama kardeşim dedim, memnun olursa ben de memnun olurum. Oldu, razı oldu. Her şeyim oldu. Allah'a çok şükür. Bundan iyisine can sağlığı. Çok mutluyum, çok mesudum. Allah sizi de mutlu etsin, sizi de mesut mutlu etsin. Allah yüzünüzü güldürsün, benim yüzüm güldü, kardeşimin yüzü gülsün yeter. Ben kardeşim için uğraştım. Ha. Ben öldüğüm zaman da o arkamdan demesin yine abla, bana bir şey kalmadı. Ben nerede sığınacağım, nerede kalacağım, kimin koltuğuna sığınacağım diye arkamdan söylenmesin. Ama şimdi mutlu mu bilmiyorum. Mutlu musun kızım?
Mutluyum.
Allah'a çok şükür, bin şükürler olsun. Bundan iyisi de can sağlığı. Aa, her şeyim oldu. Allah dileğimi de kabul etti.
Amin.
He. Del başımı sokacak bir yerimiz olsun. Akıyor. Yıkılacak. Diye korkuyorduk, korkarak yatıyorduk. Ama şimdi korkmadan yatarım. Çünkü rahatım. Bunun istedi, bir televizyon olsun. Bir sıcak odası olsun. Bunu istedi. Ama şükür Allah gönlüne göre verdi.
Amin diyorum.
Şükürler olsun. Dinledi, hepsi de oldu. Allah çok şükür, bir şükürler olsun. Allah başkanımızı başımızdan eksik etmesin, sizi de.
Amin.
Evi beğendin mi?
Kurban olurum o canına, kanına, canım, canım başkanım.
Hey canım benim. Ben gelirim çayını içmeye.
<laughs> Allah güldürsün yüzünü. Allah uzun ömürler versin.
Çayını içmeye geleceğim ama sağ olasın, sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bak bak gülüyor gülüyor.
<laughs>
<laughs> Hay Allah yarabbim ya.
Peki.
Tamam.
Hadi güzel günlerimiz olsun
Tek tek. Söz mü?
Bak ne diyor.
inşallah.
Çok perişan durumdayım da.
Başın üstüne. Allah uzun ömürler versin.
Başınız ağrımasın sizlere de, sizlere de eksikliğinizi göstermesin.
Allah evden ayakta düşürmesin başkanım. Kurban olurum canına kanına.
Sağ ol, sağ ol anam.
Yavrularım.
Ee, Hadi ellerinizden öpüyorum, görüşürüz.
Sağ ol başkanım.
Güle güle oturun.
Sağ ol başkanım.